Vallahi köpeği birkaç defa tuttu ama köpek anlamıyor ki kurdu. Kurt gene orada habire köpeği götürmek için uğraşıyor. Gel, gel, gel. Gel. Gel oğlum gel. Bak bir tanesi de tam o tepede bak. Bir tanesi orada, iki tane ver. Gel, gel. Vallahi. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel, gel. İki tane de inşallah köpeği. Köpek gitmiyor belki. Gel. Gel, gel, gel. Köpeğe ağız atıyor da köpek anlamıyor ki gel aşağı. Bak onu götürdü. Köpeği orada oyalanıyor. Diğer kurt gelmese iki tane ver. Ya köpek hiç anlamıyor. İleriden döndüm yoksa arada ikisi bak. İkisi boğuyorlar şimdi köpeği bak. Biri kaçtı. Biri burada. Hele bak ulan arkadaş bu ne biçim ikili ya. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel.
Gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel bakayım, gel, gel bakayım, gel. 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 Gel bakayım oğlum, gel, gel. Bunu sen de götüreyim. Gel, gel, gel. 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 Gel, dur bakayım, dur, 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 dur. Dur. Gel bakayım, gel, gel kızım, gel, gel, gel. Gel, gel. Bak o andırlar hele orada ha. Köpeği yere. Ben olmazsam bir yanımda boğacaklar. Bak ikisi de orada yukarıdalar. Gel bakayım, gel, gel. Gel, gel bakayım, gel. Gel, gel, anlamıyorsun sen, bez gibi çıkacaklar, gel. Gel bak. Evet, kurdun biri de tepede bekliyor. Kurdun biri tepede, biri de ağaçlıkların oradan onun yanına doğru çıkıyor. Bak. Biri o ağaçlıkların orada. Biri de tepede ayaklandı. İki kurt.